Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün ana başlığımız iklim ve iklim değişikliği. İki değerli konuğumuz var. Birisi yurt dışından, Fransa'dan geldi. Aslında malum bu hafta sigorta haftası ve sigortacılık zirvesi, Uluslararası Sigorta Zirvesi kapsamında da iklim değişikliği ana konulardan bir tanesi. Ve AXA Climate'ın CEO'su Antoine Denoix Fransa'dan Türkiye'ye geldi. Hem bu panelde bir konuşma yaptı, hem de biz kendisini yakaladık. Bir program yapmak istedik. İklim değişikliği, iklim değişikliğinin etkileri, iklim değişikliğine karşı ne yapabiliriz? Bugün hangi noktadayız? Bir global ölçekte sormak istedik. Aynı zamanda Türkiye'yi nasıl gördüklerini de sormak istedik. Dolayısıyla kendisini yayına çağırdık, kırmadı, geldi. Bir diğer konuğumuz AXA Sigorta İcra Kurulu Onur Koçkar. Sayın Koçkar da iklim değişikliği Türkiye'de nasıl yansıyor, neler yapılıyor, onları soracağız, konuşacağız. Sigorta sektörüne etkileri yoğun. Biraz da bunu konuşmak istiyoruz. Efendim, Bakış başlıyor. Evet, iklim değişikliği ana konumuz, iklim değişikliğinin etkileri ana konumuz. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi, aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Instagram adresi üzerinden de soru ve yorumlarına katılabilirsiniz. Arkadaşlar, yayın esnasında diğer bize ulaşacağımız elektronik post, sosyal medya adreslerini de sizlerle paylaşacak. Konuklarımıza geçelim. Antonio, merhaba, hoş geldin. Türkiye'ye de hoş geldin, yayınımıza da hoş geldin. Katıldığın için de çok teşekkür ediyoruz.
Joining.
Thank you.
Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz efendim Onur'la daha önce iklim değişikliği üzerine birçok programlar gerçekleştirdik. O yüzden kendisine de Onur diye hitap edersem herhalde izin verirsin. Çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle.
Şimdi hazır Antonio'yu getirmişiz Türkiye'ye. Ondan başlayalım ve konuşalım. Antoine, bize önce iklim değişikliğini, ondan önce AXA Climate ne? Niye bir dünyanın global bir sigorta şirketi Climate diye bir böyle bir şirket kurar? Böyle bir iki cümle hap şeklinde bize paylaşırsan sonra diğer konuya geçeceğim.
Yes, of Keyifle paylaşacağım.
With pleasure, I'm going to talk about AXA Climate. Let's maybe just start about climate change.
AXA iklimden, AXA Climate'dan bahsedeceğim. Öncelikle iklime bir de bakalım isterseniz.
How does it work? Just make it very simple.
İklim değişikliği nasıl çalışıyor? Biraz basit bir biçimde anlatayım.
Because of all carbon activities, human activities, we emit carbon.
Şimdi tüm karbon faaliyetlerinden dolayı karbon aslında atmosferde tutuluyor ve sıcaklık da evrende tutuluyor.
The carbon is trapped in the atmosphere and the heat is trapped on the planet. The immediate output of that, result of that, is the increase of temperatures.
Dolayısıyla bunun sonucunda sıcaklıklar giderek artıyor.
And the key element to know is the butterfly effect coming from this increase of temperatures.
Bu noktada bilmemiz gereken şey aslında bu artan sıcaklığın etkileri.
We have drought, we have lack of precipitation, we have sea level rise.
Dolayısıyla yağmurlar azalıyor.
So the key question collectively for us, economies, societies, and companies, is to succeed in mitigation, to reduce carbon emissions, and to adaptation, to adapt to this changing environment.
Burada önemli olan şey bizim için kolektif olarak ekonomiler, toplumlar için bizim öncelikle karbon emisyonlarını azaltmamız gerekiyor ve adaptasyonu artırmamız gerekiyor. Bu değişen ortama adapte olabilmemiz gerekiyor.
That's why we launched AXA Climate.
İşte biz bu nedenle tam da AXA Climate'ı lanse ettik.
Peki. Şimdi nasıl okuyorsunuz iklim değişikliğini? Nasıl ölçüyorsunuz? Sigortayı bir kenara bırakıyorum, konuşuruz. Ama nasıl bir etkileri var? Böyle çarpıcı başlıklar paylaşabilir misiniz bizle?
So the key KPI of climate change, if you want to understand, it's the level of carbon trapped in the atmosphere.
Şimdi iklim değişikliğinde kilit parametre aslında karbon seviyesi atmosferdeki.
So it's a key KPI we need to reduce collectively in order to reduce the effect of increased temperatures.
Dolayısıyla bizim öncelikle kolektif bir biçimde bunu azaltmamız gerekiyor.
And after, because of this increased heat at the level of the surface, global surface, we have a lot of threats around us.
Böylece sıcaklıklar azalabilecek. Bunun ardından bu artıştan dolayı, küresel yüzeydeki artıştan dolayı çok fazla tehditle karşı karşıyayız etrafımızda.
So we measure sea level rise more and more.
Dolayısıyla artışları giderek daha fazla ölçümlememiz gerekiyor.
We level lack of precipitation. We level drought for agriculture. So more and more, we also measure the effect on populations.
Tabii ki tarımda sıkıntılar yaşanıyor, kuraklık var, yağmur azalıyor. Bunun da halka bir etkisi oluyor.
Because of all what I described, because of all new events related to climate, there is an immediate bad effect on health for population.
Çünkü betimlediğim şeylerden dolayı, betimlediğim noktalardan dolayı bunların
Be it the way you breathe, the way you live, and in some areas already now, some locations, you cannot live anymore because of heat waves.
havaya etkisi oluyor, bize etkisi oluyor, aldığımız nefes, yaşama biçimimiz, tüm bunlara etkisi oluyor. Dolayısıyla bazı yerlerde artık yaşayamıyoruz bile sıcaklık dalgalarından dolayı.
Maybe you've told about India, some part of India, some part of Pakistan.
Belki Hindistan'ı duymuşsunuzdur, Hindistan'ın bazı bölgeleri, Pakistan'ın bazı bölgelerini duymuşsunuzdur.
We see more and more population migrating, going outside locations impacted by drought.
Pek çok kişi şimdi artık yer değiştirmeye çalışıyor kuraklıktan dolayı.
Ekonomiye etkisi nasıl oluyor?
What about its impact?
Bu ölçülebilir midir bir de ve bunu ölçebildiniz mi?
In terms of economy, you mean?
Ekonomi açısından diyorsunuz değil mi?
Yes, we have been able to measure the cost of climate change for the economy.
Ekonomiye etkisinden bahsediyorsunuz. Şimdi biz iklim değişikliğinin maliyetini ölçebiliyoruz ekonomi için.
It's trillion and trillion of dollars, as you may guess.
Trilyonlarca dolar anlamına geliyor sizin de tahmin edebileceğiniz gibi.
And we have also been able to identify the cost of adaptation in order to mitigate and to reduce the risk.
Aynı zamanda biz adaptasyonun maliyetini de ölçümledik. Riskleri azaltmanın maliyetine baktık.
So the cost and benefit analysis is very clear now.
Dolayısıyla maliyet analizi son derece net bizim için.
We need to act in order to reduce climate change. The question now is what's in it for all of us in order to act tomorrow?
Bizim hızlı bir biçimde iklim değişikliğinin etkisini azaltmamız gerekiyor. Şimdi daha hızlı hareket etmek için önümüzde ne tür bir havuç var buna bakmamız gerekiyor.
So it's a quick question of how do we want to commit individually and collectively on this topic?
Dolayısıyla bireysel ve kolektif bir biçimde neler yapmamız gerekiyor bunu ele almamız lazım.
Peki. Onur, şimdi siz AXA Türkiye olarak AXA Climate'la birlikte mi çalışıyorsunuz yoksa sizin Türkiye'ye özel, Türkiye'de bu konuda iklim değişikliğiyle ilgili farklı çalışmalarınız var mı?
Evet, global Grubun bir parçası olarak AXA Türkiye hem grubun imkanlarından, sağladığı desteklerden ve stratejilerinden faydalanıyor ve esinleniyor. Hem de kendi yerel ihtiyaçlarımızı ve stratejilerimizi bunların üzerine inşa ediyoruz. Yerel ihtiyaçları da dikkate alarak. Dolayısıyla grubun temel bir kurumsal sorumluluk ve iklim stratejisi var. Bizim de buradaki eylemlerimiz, planlarımız hep bu strateji üzerine kurulu. Bunlar sadece iklimle alakalı değil sorumluluk stratejimiz. Hem çevre, hem ekonomi, hem de sosyal boyutuyla konuyu bir bütün olarak ele alıyoruz. Ve hem ürünlerimizi tasarlarken, hem yatırımlarımızı planlarken, hem de şirketimizin eylemlerini, şirketimizin faaliyetlerini düzenlerken, kararlarımızı alırken bu stratejinin verdiği yöne doğru hareket etmeye çalışıyoruz.
Antoine, ekonomi, insan üzerindeki etkisi, tüketiciye etkisi, vatandaşa etkisini bahsettin de şimdi gelelim asıl konuya. Şöyle bir tespitim var. Herhalde iklim değişikliğinin en yoğun etkilediği sektörlerin başında sigortacılık geliyor. Nasıl etkiliyor? Ve bu etkisi ne yönde gidiyor? Ve tabii ne yapılıyor?
Very important questions. There is a famous quote from our previous CEO at AXA, Henri de Castries, telling us that at 4 degrees, the world is not insurable anymore.
Son derece önemli bir konu. Şimdi aslında önceki CEO'muz şöyle bir şey söylüyordu. Bize şunu söylüyordu. Dünya artık bir süre sonra sigorta edilebilir olmayacak.
So the key question mark for us is an existential question.
Dolayısıyla bizim için önemli olan şey bizim değer önerimizi nasıl yerine getireceğimize bakmamız gerekiyor müşterilerimizi koruyabilmek için ve sigortalanabilir bir dünyayı koruyabilmek için.
How do we should revamp the full value proposition of insurance in order to better protect our customers and to keep an insurable world, I would say. AXA Climate was launched with this precise intention to be like a laboratory of innovation for AXA in order to revamp all the steps of the value chain from prevention to underwritings and claims management.
AXA Climate dolayısıyla tam da bu niyetle devreye girdi. Biz aslında inovasyon laboratuvarı olarak çalışıyoruz AXA için. Dolayısıyla değer zincirinin her aşamasına bakıyoruz.
So very concretely, what do we do at AXA Climate?
Sigortaya, hasar yönetimine bakıyoruz. Çok hızlı bir biçimde ne yapıyoruz AXA Climate'ta buna bakalım.
We deliver parametric insurance, fully automated insurance contracts.
Biz parametrik sigorta temin ediyoruz.
We deliver training with the Climate School in order to increase the awareness of corporates and individuals related to climate.
Sigorta kontratlarında eğitim sağlıyoruz. Bir iklim okulumuz var. Dolayısıyla amacımız bilinçlendirmeyi artırabilmek, kurumların ve bireylerin iklime ilişkin bilinçlendirilebilmesi.
We deliver consulting to tell more about the climate in 10 years' time in order for economies and societies to adapt.
Danışmanlık veriyoruz iklim konusunda. 10 yıl içinde neler olacak buna bakıyoruz. Ekonomiler için, toplumlar için nasıl bir adaptasyon söz konusu olabilir buna bakıyoruz ve aynı zamanda finansman da sağlıyoruz.
And we deliver financing in order to be at the service of one mission, which is climate adaptation.
Bizim amacımız iklim adaptasyonunu gerçekleştirebilmek bu bağlantıda.
Onur, Türkiye'de etkisi nedir iklim değişikliğinin? Mesela size bir etkisi var. Bunu da çok net ölçebiliyorsunuzdur.
Evet.
Bu bir hasar maliyeti olarak ilk etapta ölçülür.
Evet. Evet.
Mesela şunu gözlemliyor musunuz? Evet kardeşim, iklim değişikliği her geçen yıl hasar maliyetlerine ciddi bir yük bindiriyor ve artıyor gibi böyle bir analizleriniz var mı? Biraz oradan bahseder misin?
Var Noyan Bey. Kesinlikle hem dünya çapında hem Türkiye'de sigortacılık sonuçta veri üzerine inşa edilen bir meslek olduğu için sürekli veri topluyoruz ve verileri değerlendirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de iklim değişikliğinin öncelikli etkileri başta kuraklık olmak üzere ve son yıllarda yaşadığımız yangınlar, özellikle orman yangınlarının etkileriyle birlikte ortaya çıkmış durumda. Tabii buna aşırı yağışlar, dolu fırtınaları da ekleniyor. Dolayısıyla artan seller, bir yandan da kuraklık ve aynı zamanda da artan yangınlar Türkiye'de sigortacılık sektörü ve genel olarak ülkemizin karşı karşıya kaldığı ilk iklim değişikliği sonuçları diyebiliriz. Tabii ki bunlar sigortacılığı, risk yönetimini doğrudan doğruya etkiliyor. Hem hasar maliyetleri anlamında hem de genel olarak tabii ki hasar maliyetleriyle birlikte sigorta maliyetlerini de etkiliyor.
Antoine, durumu tespit ettik, ortaya koyduk. Şimdi mutlaka bunun bir çözüm yolları olması lazım. Burada da herkese düşen bir görev olması lazım. Bir, biz vatandaşlara düşen görev nedir? İki, tabii dünya çapında. İki, hükümetlerin yöneticilere, hükümetlere düşen görevler nedir? Üç, sizin gibi şirketlere düşen görevler nedir? Ama bunu tabii karbon ayak izimizi azaltmalıyız falan gibi çok böyle klişeden çok siz Climate olarak muhtemelen bir yol haritası belirlemişsinizdir. Burada da 3 ya da 4 önemli yapılması gereken ana başlık vardır. Bunları bize böyle hap şeklinde sıralayabilir misin?
Perfect. I'm going to tell you what we can offer as AXA Climate.
Harika. Şimdi biz neleri sunabiliriz?
First, I think there is one necessity, whatever the level, government, companies, or individuals, is to measure carbon footprint.
Bunu anlatacağım size. Öncelikle hükümet, şirketler, bireyler olarak ölçümlememiz gerekiyor.
It's the beginning of everything.
Karbon ayak izini ölçümlememiz gerekiyor.
If you do not measure, you do not monitor.
Her şeyin başı bu. Eğer ölçümlemezseniz gözlemleyemezsiniz.
After, very concrete stuff and tools that we can bring to the market.
Dolayısıyla öncelikle pazara somut adımlar, somut ürünler sunmamız gerekiyor.
First, training. We need to develop our extra financial knowledge.
Eğitim gerekiyor, bilgimizi artırmamız gerekiyor.
What is biodiversity? How do we explain climate?
Biyoçeşitlilik nedir?
What is the impact on skills for job roles inside organizations?
İklimde neler oluyor? Bunun bizim becerilerimize, kurumların içindeki mesleklere ne tür bir etkisi olacak?
We need to develop this knowledge about the living environment around us.
Buna bakmamız gerekiyor.
If we do not understand the environment, we will not be able to fully respect the environment and to fully integrate these climate and environmental challenges inside our organization.
Çevremizdeki ortama, çevreye bakmamız gerekiyor. Eğer çevreyi anlamazsak çevreye saygı duyamayız ve iklimi ve iklimdeki değişiklikleri kurumumuza taşıyamayız.
So first, training. Second, we need to revamp drastically our insurance product to make them more simple and faster.
Öncelikle eğitime ihtiyacımız var. İkinci olaraksa bizim sigorta ürünlerini de daha basit ve daha hızlı hale getirmemiz gerekiyor.
Parametric insurance is a good example of it.
Parametrik sigorta bunun iyi bir örneği.
Relying on satellites, we can now trigger immediate payout for our customers.
Dolayısıyla uydulara dayanarak biz şimdi hızlı bir biçimde yanıt verebiliyoruz müşterilerimize.
One example for the agri-food sectors, severely impacted by drought.
Mesela tarım sektöründe kuraklık durumunda
We are able now with satellites to measure with a high Resolution, a few meters, drought impacting crops.
Hızlı çözünürlükle, uydularla kuraklıkta neler olduğunu tespit edebiliyoruz.
If we detect, we pay fast after a few hours.
Eğer bunları tespit edersek hızlı bir biçimde ödeme yapabiliyoruz.
So this ability to be simple, fast, is a key recipe of success for us on the insurance space in order to better support the transition of our customers.
Dolayısıyla basit, hızlı bir biçimde hareket etmemiz bizim için başarı alanında son derece önemli. Böylece müşterilerimizin geçişini daha iyi destekleyebileceğiz.
Parametrik sigortayı uyguluyor musunuz Türkiye'de Onur?
Parametrik
Parametrik sigorta Türkiye'de çok yeni. Biz de AXA Climate ve Grup desteğiyle birlikte biz de Türkiye'de sunmaya başladık. Tabii Türkiye'de tarım sigortalarının desteklenmesi çok önemli. Bununla birlikte parametrik sigortalarda Türkiye'de diğer ürünlerin yanında çevreyi korumak ve desteklemek için devreye girecek ve hızla yaygınlaşacak.
Parametrik sigorta, Antoine, parametrik sigorta dünyada yaygın kullanılıyor mu? Türkiye'de hani yeni yeni başladı ama dünyada yaygın kullanılıyor mu?
Not really wide in Turkey.
şu an Türkiye'de yeni bir sigorta diyebiliriz.
It's a new kind of insurance, so there is a low maturity. But Turkey as a market has all the good ingredients to adopt this parametric product, because you are unfortunately severely impacted by extreme events, and there is still a protection gap when you compare the level of protection of corporate with the size of the risk.
Dolayısıyla Türkiye bir pazar olarak aynı zamanda bu parametrik ürüne iyi adapte olabiliyor. Çünkü aslında burada aşırı iklim değişikliği olaylarının yaşandığını biliyoruz. Kurumların korumasına kıyaslayacak olursak risk boyutu farklı.
So we see parametric as a huge opportunity to close the protection gap with simple and fast product at the service of our customers.
Parametrik büyük bir fırsat aslında korunabilmek için hızlı bir biçimde ürün sunmaya çalışıyoruz müşterilerimize parametrik sigortayla.
Dünyada iklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkeler diye bir kavram var mı?
Yes, of course, we can measure everything.
Evet, tabii ki var. Biz her şeyi ölçümleyebiliyoruz.
We measure the impact of climate in 10 years' time.
İklim değişikliğinin önümüzdeki 10 yıldaki etkilerine de bakabiliyoruz.
So 2030 is a key milestone for us to measure the impact of climate.
Dolayısıyla biz iklim değişikliğini ölçümlemeyi devam ediyoruz.
And what we see is that there is a strong
Güçlü bir
disbalance between countries severely impacted and countries that can positively be impacted by climate.
dengesizlik söz konusu. Ciddi ölçüde etkilenen ülkelerle etkilenmeyenler arasında önemli bir fark var.
So we are not on the equal foot, and unfortunately, some countries will suffer a lot.
Dolayısıyla bunu ölçümleyebiliyoruz. Ne yazık ki bazı ülkeler daha fazla etkilenecek bundan.
I mentioned maybe India, China, and all the Mediterranean basin will be severely impacted by drought.
Mesela Hindistan, Çin ve tüm Akdeniz havzası ciddi bir biçimde kuraklıktan etkilenecek.
That's why it's also an opportunity for us, globally speaking, to revamp the way we bring solidarity between collectivities, nations, and countries.
Dolayısıyla bu bizim için büyük bir fırsat aslında küresel boyutta. Bizim dayanışma sergilememiz gerekiyor, kolektif bir biçimde harekete geçmemiz gerekiyor, ülkelerin birlikte çalışması gerekiyor.
Because we need more than ever to cooperate in a new way in order to bridge the gap between severely impacted countries and I would say less severely impacted countries.
Çünkü şimdi aslında yeni bir biçimde işbirliği yapmaya ihtiyacımız var. Böylece ciddi ölçüde etkilenen ülkelerle az etkilenen ülkeler arasındaki boşluk daha fazla azalabilecek.
Türkiye'de kıyaslandığında ya da işte AXA Climate'la konuştuğunuzda en çok etkilenen arasında geliyor mu Onur? Yani öyle bir tespitiniz var mı?
Antoine'ın belirttiği gibi Akdeniz Havzası kuraklıktan en çok etkilenen Ve etkilenecek alanların başında geliyor. O yüzden Türkiye de bu riskli bölgenin tam merkezinde yer alıyor. Dolayısıyla ülkemizde her ne kadar hem hükümet boyutunda hem de şirketler boyutunda bu konuda hazırlıklar yapılsa da bence bu konuda hızlanmamız ve su kaynaklarının korunması için daha hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim. AXA grubu iklim değişikliğiyle mücadele için ciddi bir bütçe ayırıyor mu genel olarak dünyada?
Yes. Yes.
Yani bu işe çünkü belli ki kendini vermiş bir şirket ve herhalde bir ciddi bütçeler ayrılıyor.
Yeah. Yes, of course.
Evet, tabii ki.
Climate change is not a side project for AXA at all.
İklim değişikliği yan bir proje değil AXA için.
It's by design our strategy and global strategy.
Şimdi tasarım olarak bizim küresel stratejimizde ve AXA Global'in kilit noktalarından biri.
It's one of the key pillars of AXA globally. AXA Climate is one example of it, but we have many other initiatives across AXA.
Aynı zamanda başka inisiyatifleri de var AXA'nın.
The key lever of action of AXA regarding to climate is investment.
Biz AXA olarak yatırım yapıyoruz iklim değişikliğine.
We are huge investors through asset managers, through infrastructures, through real estate.
Biz önemli bir yatırımcıyız. Altyapı yatırımları yapıyoruz ve aynı zamanda biz progresif bir biçimde yatırımımızı yeşil varlıklara kaydırıyoruz.
So we have also the power to act and to progressively pivot our investment for green assets in order to push the needle also on the investment side.
Burada yatırım alanında da tabii ki iklim değişikliğiyle mücadele etmeye çalışıyoruz.
So yes, AXA Climate is one of the key ingredients of this strategy, but we have many other initiatives, and it's part of a global investment program from AXA on this very important topic.
Evet, AXA önemli bir biçimde küresel yatırım programına da sahip iklim değişikliğiyle mücadele edebilmek için.
Aynısını devam ediyor musunuz? Yani Türkiye'de de bu birebir uygulanıyor. İşte yeşil fonlara yatırım,
Do you abide by?
Kesinlikle.
biraz da hani belli alanlardan belki şimdi değil ama zamanla ufak ufak çekilme falan gibi.
Kesinlikle. Noyan Bey, bu iklim değişikliğiyle mücadelenin AXA stratejisinde 3 boyutu var. Bunlardan bir tanesi aynen Antoine'ın dediği ve sizin de altını çizdiğiniz gibi bir yatırımcı olarak yatırımlarımızı hangi tür kurumlara, finansman araçlarına yönlendirdiğimiz, buradaki tercihlerimizi daha yeşil, daha doğaya karşı duyarlı, aynı bizim gibi hareket eden kurumlara doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Böylelikle iklim değişikliğiyle mücadeleyi de desteklemeye çalışıyoruz. İkincisi, bir sigortacı olarak ürettiğimiz ürünlerle ve hizmetlerle topluma destek olmaya, hem risk önleyici faaliyetlerle hem de zarar gerçekleştiğinde onu hızlıca gidererek topluma faydalı olmaya, üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Üçüncüsü de diğer kurumsal sorumluluk faaliyetlerimizle, yine Antoine'ın da bahsettiği gibi bilinçlendirme çalışmalarıyla hem bir şirket olarak çalışanlarıyla, iş ortaklarıyla, müşterileriyle hem de sizlerle birlikte yaptığımız programlar aracılığıyla tüm topluma seslenerek bilinçlendirmeyi, bu konudaki farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz.
Peki son soru Antoine. En kötü senaryo iklim değişikliğinde kısa vadede ne olarak görüyorsunuz?
Sorry to be a bit pessimistic, but we are already in the worst scenario.
Şimdi biraz karamsar olmak istemem ama bence zaten en kötü senaryodayız.
We are not at all in the good momentum in terms of reducing greenhouse emissions, be it in Turkey or all over the world.
Şu an hiç de iyi bir durumda değiliz karbon emisyonunu azaltabilmek için. Türkiye'de ya da diğer ülkelerde durum aynı.
So we are already in a burning platform.
Dolayısıyla biz zaten son derece zor bir durumdayız.
And I strongly advise people listening to us to have a different view on the news and what they've been told about wildfires, sea level rise, drought, etc.
Benim bizi dinleyenlere tavsiyem farklı bir görüş edinmeleri. Şimdi mesela size iklim değişikliği ile ilgili zaman olduğu söyleniyor ama bunu dinlemeyin diyeceğim.
All what is around us is related to climate change. There is no more debate in terms of science.
Her şey iklim değişikliği ile ilgili.
So now we are in the worst scenario.
Dolayısıyla şimdi bence en kötü senaryodayız.
The question is, do we want to react or not
Burada önemli olan şey şu: biz harekete geçeceğiz mi, geçmeyeceğiz mi?
in the coming months, years, because we need to reach the peak of carbon emissions by 2030 at last.
Buna tepki vereceğiz mi, vermeyeceğiz mi? Bu önemli. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda bizim
So we have just a few years to cover and mitigate this huge impact.
2030 itibariyle hedeflerimizi karşılayabilmemiz gerekiyor. Önümüzde yalnızca birkaç yıl var.
Peki. Antoine Denoix, çok teşekkür ediyorum katıldığın için programa ve bizleri bilgilendirdiğin için.
Thank you to you.
Onur Koçkar, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim iki noktanın altını çizeyim. Bir, iklim değişikliği aslında hafife alınacak bir konu değil. Üzerine böyle yatılacak bir konu da değil. İki, ki en önemlisi daha zaman var. Ne olacak? Önümüzdeki dönemler pozisyon alırız ya da gerekeni yaparız. Hayır değil. Geç bile kalındı. Başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.